Ben dünyanın birçok yerini gezdim. Birçok aynı espride yerler olsa da Kapalı Çarşı'nın benzeri yok. Şu anda işte kırk bin e, küsür metrekareye varan, yirmi iki tane çıkışı olan ve e, dört bine yakın irili ufaklı dükkanın, tezgahın olduğu on sekiz tane han ve günde yüz binlerce insanın geçtiği bir yer haline geldi. Turistler geldiklerinde dünyanın en eski ve en büyük A V M'si diyerek, gülümseyerek böyle bir tanım yaptığımızda bilenler biliyor, bilmeyenler de şaşırıyor. Turistlere herhangi bir kapıdan, en çok sevdiğim Nuri Osmaniye'den sokunca şöyle bir oldukları yerde kala kalıyorlar.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii Kapalı Çarşı'nın sektörümüz için ayrı bir önemi var. Hem oradaki esnaflarımız, ustalarımız, ayrıca yine tarihin bize bıraktığı bir emanet Kapalı Çarşı. Dünyanın gözü de bu noktada ve bu noktayla ilgili, Kapalı Çarşı ile ilgili çok önemli bir eser şu an itibariyle hazırlanıyor. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı tarafından ve bu eser önümüzdeki günlerde tabii ki izleyiciyle buluşacak. Bu eserin oluşmasında çok büyük katkısı var. Üstad bir isim, kendisi hem profesyonel turist rehberi hem de belgesel yayıncı Sayın Özge Ersu'yla birlikte bugün Kapalı Çarşı'yı konuşacağız. Özge Bey merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler, çok mutlu oldum. Çok uzun yollardan geldiniz, buraya kadar yorduk sizleri.
Estağfurullah, çok teşekkür ederiz. Siz de bize zaman ayırdınız. Tabii söylediğimiz gibi Kapalı Çarşı'yı konuşacağız, belgeseli konuşacağız ama öncelikle sizi tanımak isteriz kısa bir.
Genelde ne yazalım rejide derler. Ben bütün bu mesleğimin bana sağladığı her şeyi veren profesyonel turist rehberliğinin yazılması yeter derim. kırk yıla yakın bir süredir turizmin içindeyim. Bunun çok büyük bir bölümü de hem e, Türkiye'ye dünyanın değişik yerlerinden gelen turistleri gezdirmekle hem de Türkiye'den misafirlerimizi alıp dünyanın değişik yerlerinde, coğrafyalarında dolaştırmakla geçtiği için artık e, her tarafı gezmiş birinin gözüyle Kapalı Çarşı'yı keyifle konuşmaya hazırım.
Biz şimdi röportaj yapacağız deyince siz bir kıyafet giyeyim dediniz. Şimdi kıyafeti konuşmamız lazım. Nedir özelliği?
Valla dünyanın değişik yerlerine gittiğimizde tabii böyle her gün giyilip sokağa çıkılacak kıyafetler değiller. Bir sunum olduğunda, özel bir davet olduğunda, bir İskoçya gecesine gideceksem buradaki evimde bir İskoç kıyafeti var. Böyle biraz İpek Yolu'ndan bahsedeceksek uzak coğrafyaları Hindistan, İpek Yolu dediğimizde bunu uygun gördüm. Hem de sizin izleyicilerinize bir saygı unsuru olarak küçük bir keyif, bir jest, bir ışık katalım dedik yayına.
Efendim şimdi tabii önemli bir çalışma yapıyorsunuz. Oradaki çalışmanızı gördüm e, sosyal medyada. Kapalı Çarşı ile ilgili bir belgesel çalışması var. E, bu belgesel çalışmasında tabii siz de Kapalı Çarşı'yı izleyenlere aktardınız. E, bu çalışmayla ilgili de bilgi rica edeceğim.
Tabii ben o çalışmanın çok küçük bir parçasıyım. Aslında yayınlandığında tüm teşekkürler. Asıl bütün bu programı düzenleyen Cumhurbaşkanlığı'nın İletişim Başkanlığı'na ve onlarla bu işi tamamıyla yürüten ajansın en büyük teşekkürleri alması lazım. Onlar Türkiye'nin her yerinden tarihi İpek Yolu çarşılarını oradaki uzmanlarla, oradaki yetkililerle konuşa konuşa İstanbul'a kadar geldiler. Ben de mütevazı küçük bir katkı olarak Kapalı Çarşı'ya olan ilgimi ve e, ukalalık gibi olmasın uzmanlığımı bildiklerinden ötürü Kapalı Çarşı gibi çok önemli bir bölüme de beni davet ettiler. Ben de bildiklerimi paylaşmaya çalıştım. Sanıyorum üç dört ay içinde e, montajlardan sonra hepsi yayına girer, birlikte seyrederiz.
Güzel bir çalışma olmuştur eminim. Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz bu çalışmayı. Tabii şimdi Kapalı Çarşı'yı da konuşmamız lazım. Çok önemli bir eser. Bize miras kalan bir eser. E, kuyumculuk sektörü bizim sektörümüz. Onun için de çok önemli e, Kapalı Çarşı. E, hemen onu da sormak isterim. Kapalı Çarşı neden önemli?
Şimdi Mustafa Bey, Kapalı Çarşı'nın tarihine girersek İpek Yolu'yla yirmi programlık bir belgesel olur. Aslında elimizde ne kadar kıymetli bir yer olduğunu sanıyorum çoğumuz anlayabiliyor. Turistler geldiklerinde dünyanın en eski ve en büyük A V M'si diyerek, gülümseyerek böyle bir tanım yaptığımızda bilenler biliyor, bilmeyenler de şaşırıyor. Tamam, Grand Pazar, Kapalı Çarşı, fakat oraya girdiklerinde boyut kavramlarını kaybediyorlar. Ben dünyanın birçok yerini gezdim ve Roma döneminden bin beş yüzlere kadar gerek İslam dönemi olsun, gerek Hristiyanların kendi yaptıkları, e, çarşılar olsun dokuzuncu, onuncu, on birinci yüzyılda birçok aynı espride yerler olsa da Kapalı Çarşı'nın benzeri yok. Çünkü ölçek olarak çok fazla. Yapılış amacı itibariyle aslında Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettikten sonra hem İstanbul'a bir yatırım, o zamanki adıyla Konstantinopolis, biz aldığımızda Konstantiniye dedik elbette, hem de Ayasofya'ya bir vakıf olsun diye orada kurduğu Cevahir Bedesteni ki sizin de değerli izleyicilerin de mücevherlerin satıldığı yer anlamına gelen küçücük bir cevahir bedesteni ve devamında Sandal Bedesteni'nden başlayıp şu anda işte kırk bin e, küsür metrekareye varan, yirmi iki tane çıkışı olan ve e, dört bine yakın irili ufaklı dükkanın, tezgahın olduğu on sekiz tane han ve günde yüz binlerce insanın geçtiği bir yer haline geldi.
Turistlere herhangi bir kapıdan, en çok sevdiğim Nuruosmaniye'den sokunca şöyle bir oldukları yerde kala kalıyorlar. Orası da biliyorsunuz Beyazıt'a giden ana caddedir. Kalpakçıların olduğu yer. Özellikle e, kuyumcular orada çok fazla olduğundan adeta bir başka gezegene gelmiş gibi hissediyorlar.
E, tabii şimdi e, özellikle siz de bahsettiniz. E, tabii tarihi de çok eski ama çok fazla da sektör de içinde var. Kuyumcular da tabii o çarşının içinde. Özellikle tabii Kapalı Çarşı ile ilgili altı var, çatısı var, her yeri tarih, değil mi? Özellikle tabii siz Kapalı Çarşı'yı da detaylı olarak gezdiniz. Yani bizi e, şaşırtacak pek çok bilgi vardır muhtemelen. Mesela altındaki tüneller. E, onlarla ilgili de birkaç bilgi rica etsem sizden.
Elbette benim İstanbul'da yaptığım gezimin adı da bu espriyle beraber altı üstü kapalı çarşı. Aslında ortası bizi ilgilendiriyor. Birçok ustadan küçük tüneller olduğunu, ufak mahzenlerin, depoların olduğunu bilgisini almıştık ve zaten bunu biliyoruz ama böyle efsanelerde anlatıldığı gibi ta adalara çıkan, oradan işte Topkapı'nın altına giden tüneller falan yok. Varsa da kalmamış. Üstü dediğimizde de misafirlerimize eğer zamanları varsa özel bir izinle çatıya çıkartıp, hani orada kiremit kırmak için değil, zaten kiremitler üzerinde değil, yürüyen yollarda bir de yukarıdan gösteriyoruz bütün anlattıklarımızı. Şimdi size alıp hiç kapalı çarşıyı anlatmadan yukarıya çıkarsam çok bir anlam ifade etmeyebilir. Ama bütün kapalı çarşıyı anlatıp o yukarı çıktığımızda, bir de özellikle ezan saatine denk getirdiğimde öğleden sonra böyle stereo falan değil, kuadrofonik, her taraftan bütün camilerden birkaç saniyelik gecikmeyle o kadar muhteşem bir hava çıkıyor ki, bir de o zaman içinde olduğunuzda göremediğiniz büyüklüğün ne kadar, bir tarafı işte Mahmut Paşa'ya, öbür tarafı e, Kürkçülerin yukarısına güney tarafında, Beyazıt'tan ta Nuruosmaniye'ye kadar dünyada gerçekten benzeri yok.
Efendim şimdi tabii belgesele ben yine biraz döneceğim. Çünkü İpek Yolu Çarşıları belgeseli çalışma. Tabii şimdi Kapalı Çarşı'yı da siz anlattınız. Bu İpek Yolu için Kapalı Çarşı'nın önemini de sormak istiyorum size.
Genelde iki bin sene öncesine dayandırdığımız bir ticaret yolu. Evet, ipek çok taşınırdı. Adı o yüzden İpek Yolu olmuş. Fakat ipek sadece kumaş olarak değil, bir değişim aracı olarak adeta çok kıymetli bir para gibiydi. Bununla beraber baharatlar, mücevherler, kılıçlar ve bunların ötesinde kültürler, dinler, etnografik özellikler, diller de kendi arasında seyahat ederlerdi. İpek yolu, baharat yolu, bunlar genelde tek bir çizgi değildir. Tamam, Çin'in ve Uzak Doğu'nun o tüm zenginliğini Orta Asya'dan geçirip Anadolu'muz gibi üç kıtanın ortasında yer alan bir bölgeye kadar ya getirmek, orada bırakmak ya da oradan da deniz yoluyla Avrupa'ya, eski dünyanın değişik yerlerine getirmekti. Şimdi ben hızlıca şöyle bir Mustafa Bey düşünürsem e, tarihi İpek Yolu çarşıları Bir kere günümüzde yani altı yedi Türkçe konuşulan veya Türk kültürünün egemen olduğu, işte Azerbaycan'dan tutun Kazakistan'a kadar oradaki birçok yirmi bin kilometreyi içine alan bir yoldan bahsediyorum. Düz bir çizgi değil bu. yirmi bin kilometre dünyanın yarısı eder yoksa. Böyle bir örümcek ağı gibi organik, değişik yerlere çatallanan bir tarih yoluydu, bir kültür yoluydu, bir ticaret yoluydu. Mal bu. Ya üretildiği yerde satılır, hiç yolculuk etmez ya da üretildiği yerden bambaşka coğrafyalara gider. Kervansaraylarda dinlenirler bu mallar. En son İstanbul'a geliyorlarsa orada kapanlara kapatılırlar ve oradan satılırlar. Ya da gemiyle Avrupa'nın ya da karayoluyla değişik yerlerine verilirler. Ben bu rota üzerinde Kapalı Çarşı'yı çok özel bir nokta olarak görüyorum ve bunun bir tarafında da ipeği ve diğer değerli emtiayı bir kenara bakalım, bırakalım, mücevherler, değerli taşlar da çok önemli bir parçasıydı. Tabii ki bir kere bin beş yüzlerde Afrika'nın güneyinden dönülerek artık o İpek yolunun biraz azalmaya başlaması öneminin, diğer taraftan Süveyş kanalında açılmasıyla Afrika'dan dönüşün de bir esprisinin kalmamasıyla bin sekiz yüzlerden itibaren İpek Yolu o gördüğümüz anlamda önemini kaybetti. Fakat Çin çok akıllıca bir şey yaptı. Bu İpek Yolu'nu yeniden canlandırmak istiyor. iki bin on dört ve iki bin on altıda bakın altmış beş ülke var orada. Çoğu bizim gibi gelişmekte olan ülkeler ve buradan tabii artık günümüzde ipek taşıyacak değiliz. Enerji hatları, otoyollar, demir yollarıyla tekrar o uzak doğuyu olduğu gibi Akdeniz'e bağlama niyetleri var. Tam bunların ortasında da karşımıza İstanbul, İstanbul'da da Kapalı Çarşı çıkıyor. Çarşı kültürü çok önemli bu bin dört yüz bin beş yüzlerden itibaren. Çarşı her şeyin satıldığı yer olmasının ötesinde bütün o şehrin yaşamının da merkezi. Yani bugün bedesten dediğimiz bez satılan yer anlamına gelen bezistan'dan gelir aslında. Yani sadece bez olarak düşünmemek lazım o ticareti. Ee, Müslümanı, gayrimüslimi, çocuğu, yaşlısı, genci, erkeği, kadını herkesin bir araya geldiği yerlerde. Orada sonuçlanacaksa kalır, satılır. İmalat da olabilir, yoksa gelen bir mal da satılabilir. Toptan da olur, perakende de olur. Yani o devirlerde dünya ticareti böyle dönüyordu ve Kapalı Çarşı'nın küçücük bir cevahir bedesteninden, kuyumcular bedesteninden yola çıkıp hemen yine Fatih Sultan Mehmet zamanında sandal bedesteni. Sandal da böyle bir ipek, bir pamuğu birbirine sararsınız, ona sandal kumaşı derlerdi. Herkes böyle kayık gibi düşünür ama oradan günümüz Kapalı Çarşısı'na geldiğinizde akıl almaz bir zenginlik vardı ve bunun altmış beş iş kolundan söz ediyoruz Kapalı Çarşı'da. Bir kısmı değişti, bir kısmı kapandı ama kuyumcular çok büyük bir parçasıydı.
Hala da öyle. Artık yavaş yavaş bazı noktalarda küçülmeye başlasalar da ben yine dünya dışı böyle fantastik bir yer olarak görüyorum Kapalı Çarşımızı.
Efendim tabii şimdi kuyumcular konusuna girelim. Ee, bizim de sektörümüz kuyumculuk sektörü. Ee, tabii kuyumculukla ilgili de söylediğiniz gibi çok ustalar orada yaşadığı, çok esnaflarımız var. Hala da devam ediyor. Var mıdır böyle kuyumculukla ilgili hikayeler, çok önemli olaylar tarihte böyle?
Tabii ki var ama önce şunu söyleyeyim. Ben dünyanın her tarafını da gezdirdiğim için bugün Arap ülkelerinden tutun Amerika'ya, Avrupa ülkelerinden tutun Afrika'ya kadar çok değişik ülkelerde biraz da merakım vardır benim de e, kuyum işlerine, takıya vesaire. Biraz da aksesuarı severim, misafirlerim de sever. Oraya gittiğimizde hiçbir zaman gözümüz arkada kalmıyor. Çok özel birkaç parça bulmadığınız takdirde bunların en iyisi memleketimizde demek. Hani bazen kendimizi gereksizce abartırız ya, burada değil gerçekten. Yani bugün Midyat'taki telkariden tutun, bütün altın işlemelerine, gümüş işçiliğinden tutun. Elbette bizimle yarışacak ülkeler de olsa, vay bunu biz hiç bu memlekette görmemiştik deyip böyle gözümüzün kaldığı bir şey çok azdır. O yüzden tüm o üreticilere, imalatçılara, ustalarımıza ve bunları satanlara çok büyük teşekkür borçluyuz. Önlerinde hürmetle eğilmeliyiz diye düşünüyorum. Dediğim gibi yani Arap dünyası da çok sever biliyorsunuz takıları. Öyle gidip de bizde neden bu yok dediğimiz veya bu tasarımı görmedik dediğimiz yerler yok. Belki Mustafa Bey her şey bir paketleme ve sunumdur ya. Bunu sadece altın ve gümüş ve mücevher taşlar olarak değil, bakın Uzak Doğu taşlarda aldı gitti yürüdü. Brezilya aynı şekilde biraz daha dünya markaları haline getirmekte. Bunu belki bilen bir uzmanıyla daha fazla konuşursunuz. O zaman çok daha fazla değeri artıyor. Ben Kapalı Çarşı'da gözümü yetmiş sekiz yetmiş dokuzda daha böyle ortaokul öğrencisiyken turistlere gideyim yardım edeyim kafasıyla böyle çocukluktan gençliğe geçiş aşamalarında açtım. Yani bin dokuz yüz seksen öncesinin Kapalı Çarşısı'nda bilirim. seksenlerde ne olduğunu da bilirim. Artık seksenlerin sonrasında da mesleğimle ilgili olarak önce turizmci, daha sonra da kokartımı yani çalışma belgemi aldıktan sonra da profesyonel turist rehberi olarak orada hizmet verdim. O değişimin büyük bir bölümünü yakaladım. Bir de şu anda artık evlerinde dinlenen çok yaşlı, yaş almış değerli ustalarımızdan da benim yaşamadığım ama onların anlattıkları yok artık buna inanamam dediğimiz hikayeler de vardı. İsterseniz bunları şöyle kısa bir kokteyl olarak sunabilirim sizlere.
Evet.
Her şeyi bilme durumumuz yok. Küçük kusurlarımız olursa affola. Ama e, sevgili Mustafa Bey ve değerli e, dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz, geçenlerde isim vermeyeyim şimdi bir ustamla konuşuyorum. Özge dedi, babamın yanında çalışıyorum dedi. Bu sizin tam duymak istediğiniz hikayeler.
Bize dedi Merkez Bankası'ndan bir tepsi siparişi geldi dedi. Böyle yılbaşı için bilmem kaç yüz kişiye büyük gümüş tepsiler yaptırılacakmış ve beş yüz kilo gümüşe ihtiyaç var. Babama bakıyorum dedi. Babam da Sarkis Usta'ya gittim dedi. Oranın bütün gümüş üretiminin büyük bir bölümünde elinde tutan Sarkis Ustam demiş. Bana beş yüz kiloluk bir gümüş tepsi siparişi geldi. Bende ne beş yüz kilo gümüş var ne de bunu alacak para var deyince bende var demiş. Arabayı yolla gelsin alsınlar. Bizim bu şu anda yaşlı olan ustamız oraya gidiyor. Oturuyor karşısına böyle ellerini kollarını bağlamış. Ee, biraz çay kahve içiyorlar. Ee, Özge diyor e, ben orada oturuyorum diyor. Yani nasıl olacak bu iş falan. Biraz sonra tamam araba hazır hadi al git deyince nasıl yani? Tamam hadi al git götür başla işlerine. E, bir şey yazmayacak mıyız? Ya yürü git demiş <laughs> yani. Ne, ne şey yapacaksın? Çok ısrar etmiş o ustam. O da kızmış. Oradan bir gazetenin kenarını kopartmış. beş yüz kilo gümüş verdim al bunu götür babana diye. Kendisiyle konuştuğumda oradaki en büyük mücevher sözdü. Sözümüz senetti diyor. Biliyorsunuz en az dolandırıcılığın olduğu yerde kapalı çarşıdır. Daha e, beş altı sene önce ancak tek bir münferit olay çıktı. Onu da hemen buldular. E, bu suç anlamına demeyeyim ama orada böyle bir sahtekarlık yapanın barınmasına imkan yoktur. Her şey güven üzerine kuruluydu. Ben gördüğüm kadarıyla biraz değişiklik oldu ama yine o eski e, güzel anlayış devam ediyor. Esnaf değişti, kuşaklar değişti, beyaz saçlılar azalmaya başladı. Kuyumcuların yerini işte, tabii kuyumcularla beraber orada gelinlikler vardı, çorapçılar vardı, kalpakçılar vesaire. Hepsinin ayrı ayrı kendi loncaları vardı biliyorsunuz. O yapı biraz değişmeye başladı ama zaten koruyamazsınız. Yani öyle bir dünya yok. Sonuçta her şey değişecek. E, fakat çok fazla böyle kuru yemişçi falan açılmasına ben üzülüyorum. Ama dükkan kiraları da çok fazla biliyorsunuz. Böyle anıları anlatır dururlar. Ee, yine bir başka ustam, şu anda yine ismini vermeyeceğim çok ünlü bir iş adamımızı e, nazikçe kapı dışarı etmiş. Çünkü hani paraları dünyaya sığmayacak o çok değerli iş adamımız güzel bir gümüş almaya geldiğinde pazarlık etmeye kalkışmış. Özge de bizde hiç e, pazarlık yoktur dedi. Fiyatı neyse onu veririz dedi. Paşam demiş, sen de yoğun adamsın, ben de yoğun adamım. Hadi sizi dışarıya alalım demiş. Bir başka hikaye yine e, oraya gelen e, mesela Hilton'da bir şeyci vardı. Çok e, Abdül diye bir antikacı vardı. O da bir e, herhalde Kapalı Çarşı'dan bulduğu bir çift Çin vazosunu Hilton Oteli'nde sergiliyor.
Ve bir Amerikalı gezip dolaşıp işte bunu ne kadar verirsin falan, on bin diyor bunun fiyatı, on bin dolar. Adam biraz daha dolaşıyor, dokuz bin doları alıp götürüyor. Aylar sonra o antikacımız Sotheby's'in falan açık artırmasında yüz bin sterline görüyor o vazoları. Yani sizin kapalı çarşıda ucuz diye aldığınız bir şey çok değerli bir biçimde çıkabilir. Böyle hikayeleri benim başımdan geçmedi ama bütün o kıymetli ustalarımızın yanında böyle bir iskemleye oturup bir kahve yudumlarken içtiğimizde gözleri ışıldıyor onları anlatırken. Bu tür hikayelerle onlar da büyüdüler. İkinci kuşağı, üçüncü kuşağı verdiler. Biz de tüm bu süreçleri gördük işte.
Efendim tabii çok keyifli bir sohbet. Ee, biz de bu hikayeleri ilk defa sizden dinlemiş olduk. Çok değerli bir sohbet. Son olarak da şunu sormak isterim. Tabii Kapalı Çarşı çok büyük bir de miras. Ee, sizin tavsiyeniz ne olur? Özellikle tabii biz İstanbul'da yaşıyoruz. Bazen fark edemiyoruz o günlük koşuşturma içinde olduğumuz için Kapalı Çarşı'nın önemini. Belki orada çalışanlar bile zaman zaman e, fark edemiyorlardır biz neredeyiz diye. Nedir tavsiyeniz? Son olarak onu da rica edeceğim bizlere.
Bu kadar kıymetli bir eserimiz varken bunu biraz daha iyi tanıtabiliriz. Çok yakın tarihe kadar yukarıdaki kiremitler hepsi paramparçaydı. O tarihlerde yukarı çıktığımızda sağlam bir tek kiremit bulamazdık. Müthiş bir onarımdan geçti. Bütün o yerler yapıldı. Çok mutluyum. Hala devam ediyor. Kapalı çarşı biliyorsunuz geceleri kapalıdır ve hafta sonları, pazar günleri kapalıdır. Şimdi ben çok bilgi vermeyeyim, ayıp olmasın. Böyle kayıt dışı bazı geceler orada aktivitelerin yapılması konusunda yönetim kurulu çok enteresan aktiviteler, etkinlikler üzerinde çalışıyor. Bu çok hoşuma gidiyor. Bunun dışında maalesef ülkemizin en büyük sıkıntısı olan e, sahte ürünlere, taklit ürünlere maalesef bir çözüm bulamadık. Kapalı çarşıyı gitgide buna mahkum olur durumda görünce içim acıyor. Turistlerin o ön yargıyla gelmesi. Yani dünyanın en güzel halılarını sattığımız, en muhteşem mücevherli yirmi kiloluk gondol gümüşler var çoğu yerde biliyorsunuz. Görmemiş hiç Avrupalı veya Amerikalı, Uzak Doğulu, gözleri açılıyor. Böyle bir zenginliğimiz varken nedense ülke olarak, yönetim olarak yani çuvaldızı hepimize batırıyoruz. Demek ki satılıyor ki böyle bir sektör var. Kapalı çarşının bu diğer şeyleri de ekliyor. Yani kuyumda sahtesini yapmak hem çok tehlikelidir hem çok çabuk anlaşılır. Ama diğer ürünlerde sahtesi yapılınca gerçek ürünlerin de değeri azalıyor. Eğer sihirli bir değneğim olsaydı ben kapalı çarşıda önce bu taklit ürünlerden arındırılmasını isterdim. Bir diğer konu turizmin bir diğer yarası. Yani bütün güzelliklerimizi sunmak varken zaman zaman özellikle e, komisyonların öne çıkması ve normalde olması gerekenden çok yüksek fiyatların e, turistlere sunulması bizim de kanayan bir yaramız. Küçük hak edişlerden söz edilebilir. Bunlar dünyanın her yerinde vardır. Ama bir sistemin gelen turisti ve o turisti gezdiren rehberi veya tüm sistemin bir acenteyi o yüksek komisyonlara zorlaması bence çok adil değil. Kısa vadede cebimize üç kuruş dünya parası girmesine rağmen uzun vadede çocuklarımıza bırakacağımız mirasta büyük bir sıkıntı oluyor. Ha bunda sihirli değneğin de bir faydası yok. Kafayı değiştirmediğimiz sürece yapılacak bir şey yok ama turistlerin o ön yargıyla gelmesi ne kadar acı, burada acaba çok yüksek fiyat mı verecekler ve benzeri korkularla. Ben daha akıllı uslu bir yönetimle biraz böyle takkiyi önümüze koyup düşünmekle bunları aşacağımıza inanıyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz bilgiler için çok keyifli bir sohbet oldu. Çok sağ olun.
Şimdi bir başka gözle bu güzel yayının da yayınlandığını seyrettikten sonra Kapalı Çarşı'da daha bir gülümseyerek gezeceğim o güzel sokakları. Tüm esnafımıza, kuyumcusundan oradaki altmış beş ya da daha fazla iş kolundaki tüm değerli e, Kapalı Çarşı nüfusuna da e, saygılarımı, hürmetlerimi iletmek isterim. Tüm turizm camiası ve özellikle kendi mesleğimde profesyonel turist rehberi meslektaşlarım adına.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
İnşallah başka çarşılarda, başka sohbetlerde buluşuruz tekrar.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.